Merhaba arkadaşlar, ben Tibet. Bugün sizlerle birlikte Android telefonda root atmadan root'la uygulamaları açmayı göstereceğim yani. Arkadaşlar, şu programı yüklemeniz lazım. <coughs> Şu Kingo Root'u. Arkadaşlar, ondan sonra onun ardından da zaten şu Super User açılacak. Şu açalım bakın. <coughs> Go to Super diyor. Arkadaşlar, Kingo Root'u indirmeniz için ilk önce internete gidin. Ve şöyle. Hadi Google'dan yapalım. Google Chrome'a veya herhangi bir tarayıcıya girin. <coughs> Hastayım ben de bugün. Oyunda özür dilerim. Kingo Root diyeceksiniz. Noel Baba. <coughs> Bakın en başta arkadaşlar çıktı. Hem bu arada Root Windows telefonlarda da işler. iPhone'larda işlemez ama ya Apple cihazlarda işlemez. Siz burada Windows'un şuradaki Download for Windows'a tıklayın. Android arkadaşlar Download for Android'e tıklayın. İsterseniz buradaki uygulamalardan bir tanesini indirebilirsiniz. Şunlardan mesela. Böyle bir şeyler yapıyorsunuz işte. USB arkadaşlar, bununla alakası bile yok aslında da. Neyse. Arkadaşlar, sonra iki uygulamamız yükleniyor şöyle. Şu Super User The Kingo Root. <coughs> İkisinden Kingo Root'a girin arkadaşlar. Böyle bir şey çıkacaktır. Sizde başka bir şey de çıkabilir. Yani burada Go Super User'a tıklayıp Hey Root'a tıklıyoruz anahtar işaretle. Bize böyle bir şey veriyor. Mesela ben şurada video çekmek istiyorum. Geliyorum. Burada izin ver diyorum. Oluyor. Veya gold screen şu anda yaptığım şey. Veya Kingo Root kendisine yapıyorum. İzin ver diyorum. <coughs> Buraya diyerek de Root Cracker falan root'la ilgili uygulamaları görüyorsunuz. Çöpe diyerek sildiğiniz uygulamaları görüyorsunuz. Mesela sizdeki uygulamaları sildiğimiz demişim arkadaşlar böyle. Şimdi diğer uygulamamıza da gelirsek, yani diğer yüklenen uygulamamıza. Arkadaşlar, Super User. Arkadaşlar, ilk önce Super User'ı direkt açabiliyoruz arkadaşlar. Böyle. Size burada açmanızı şey derim. Burada Root Cracker diyor en üstte gördüğünüz gibi. O root'u arkadaşlar bu uygulamayı silmeye yarıyor.
<coughs> Pardon. Arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hepinize bay bay.